Bazen kendini başarılı hissedersin ama içten içe ben aslında o kadar iyi değilim diye düşünürsün. İşte buna imposter sendromu denir. Kısaca şu demek oluyor: başarının ortasında kendini sahtekar gibi hissetmek. Sanki herkes seni olduğundan daha yetenekli zannediyor ve bir gün gerçek ortaya çıkacak gibi. Belirtileri ise bu başarı şans eseriydi. Ben yapmadım. Herkesi kandırıyorum gibi hissediyorum. Mükemmel olmazsam değersizim şeklinde düşünce yapılarıyla ortaya çıkıyor. Peki neden olur? Çoğu zaman mükemmelliyetçilik, ailede yüksek beklenti, kendini başkalarıyla kıyaslama ve başarıyı içselleştirmekte zorlanma en temel nedenlerini oluşturuyor. Çözüm için ne yapabilirsin? İlk olarak başarını sahiplen. Evet, bunu ben yaptım. Hatalar yapabilirsin çünkü kimse mükemmel değil. Ama sen hatalarına rağmen yeterince iyisin. Son olarak kendini kıyaslamayı bırak. Çünkü herkesin başlangıç noktası farklı. Ve unutma, kendini sahtekar gibi hissetmen, sahtekar olduğun anlamına gelmez. Başardın çünkü emek verdin.